Hepinize merhaba arkadaşlar. Rainbow Six Siege'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Berkant var. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kanal sevdiğim map.
Salak salakların yüzüne.
Bak. Sevdiğim harita.
Ha, sevdiğin sevdiğin.
Harbi diyorum bak.
Ha, bir kere ace attın ya şimdi. Keşke kayda girmeseydik o gün ya.
Hiç unutmam.
Aynen. Konuşursun artık on sene.
Tabi lan. bir v beş.
Ama güzel ya. Ace atınca böyle bir özgüven patlaması yaşıyor insan. Ama sonraki el çok hızlı ölüyorsun. Çünkü yine beşine
Sattın zaten. Üçüncü elde mi ne? Beni sattın ya dördüncü elde. Mira geldi.
ben seni sattım.
Evet.
Ha e, spam mevzusu.
Evet.
<laughs> Abi ben ben hep orayı kullanırım ama mesela bu map'te de iyi izle. Ben hep orayı kullanacağım yine. Yani benim yolum hep belli. Mesela ben hep floating dock, e, dock'tan doğarım.
Ne abi?
Yani spam riski
Bizdeki biraz sıkıntılı. Neyse başladı.
spam riski en çok olan yer ama yine de şey yapıyorum yani.
Need to recover the hostage.
Başa ediyorum.
Bot.
Bura kim?
Bot bot bot. Bot.
Ay, hapşıracaktım, beynim yandı, dur bir saniye. Hapşırmayayım abi.
Hostage located.
Ya ben drone kullanmıyorum ki zaten ya. Mira var mı? Yok.
Yok. Caveira var ama. O Caveira kesin yukarıda söyleyeyim.
Ten seconds to go.
Tamam atar o.
Five seconds to insertion.
Bir kişi ölecek ha spamla, hissettim.
Hostage found.
Geçmedi önüme, seni vurmayayım burada.
Ben de onu diyecektim.
Şu kapitanın silah şeye benzemiyor mu abi?
Neye?
Ee, H bir Z bir'deki yaya. Bombalı ok atma şeyine.
Aynen.
Değil mi? Biri çıkabilir mi rica etsem?
Çıkar.
Hadi lütfen. Aa bak keki gördün mü?
Ben de vurdum.
Bak bak. Yo ben vurdum.
Ben de vurdum ama. Vücuduna vurdum.
Beni bağlamaz. Beni bağlamaz. Orada ne yazıyor?
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam kardeş.
Aleyküm. Orada ne yazıyor abi? Ber İlgin Berkant yazıyor mu?
Bu adam C dört atacak.
Hiçbir şey atamaz o. Abi yok, kafasına çıkmıyor.
Ben aldım. Ben aldım. <laughs>
on canı var zaten, al yani.
Kafasına vurdum.
Gir abi gir, korkma gir. Gir korkma. Gir korkma. Korkma. Frost kapağına dikkat. Biri sağda koşuyor.
Solda. Sesi geldi.
Yok abi solda kimse. Ebir zebirle karıştırıyor. Al hastayıcı kaç. Al hastayıcı kaç. Beni dinle.
Bir dakika, orada adam var. Şunun arkasında adam yok. Bak diyorum abi, şunun arkasında adam yok mu diyorum. Al.
Abi onu ben nasıl duyayım, gözünü seveyim.
Ya ben duydum da işte kafa karıştı. Hatta iki adam var orada.
E, mini room, glass, left door, mini room, okey.
One op four remaining.
Alırlar inşallah. Mini room, mini room, mini room.
Kamerayı patlatsana ya.
Glass, left, mini room. Get the fuck out of here. Ya abi girin artık vallahi ya. Ne yapıyor adamı kaldırmayı bilmiyor ya. Left mini room. Glass.
Hadi la, hadi la.
Capital fire left mini room. Capital fire mini room. Mini room. Left, left. Yeah, yeah, fire, fire.
fifteen seconds remaining.
Allah ceza oğlum, şu adamı alamazsanız yazıklar olsun diyeceğim size.
Hostage secured. Five seconds remaining.
Al işte bak. Bak bak bak. Bak bak.
Go. Sen abi düştün abi.
Well done. Hostage extracted.
Geldin mi? Aynen.
Buradayım ya. Discord'da sıkıntılı bu aralar. Bir düşüyor, kalkıyor, bir şey oluyor.
Dün, dün serverlar çöktü, gördünüz mü? Serverlar G G dedim. Yap.
Serdar ne yapıyorsun? Serdar baba.
Ya
Ne yapıyorsun?
kablo deli etti, alacağım şimdi.
Kablo deli mi etti?
Kabloyla uğraştım ya.
Ha yine gidiyor mu?
Ya zaten ucu diğer taraftan zor takılıyordu. Kablo oynatınca gider hani.
Kanka dışarı çıkıp alsaydın ya.
Şimdi alacağım büyük ihtimalle.
Ben telefonu bir şarja takayım hemen.
Oğlum dışarı çıkıp elektrikçiden alacağım kablo cat beş cat, cat dört verir adam.
You need to protect the hostage. Secure the room.
Yo, Cat altı satılıyor.
The hostage location is compromised.
En on bir işte on metresi on yedi lira cat altı.
Get ready.
Mira şuraya bir şey koysa ya. Ya senin ben...
Mira.
Ten seconds.
Hadi Mira. Hadi Mira.
Five seconds.
Adamsı.
Be advised, Op four has visual on the hostage.
Ben daha drone vuramıyorum, adam nasıl vuruyor? Şaka şaka. En iyi benim.
Ha geldi bir tane. Glaz geldi. Yo, fuse'muş. Şey var, Blitz var. Aldım. Şey geliyor. Drone geliyor. Drone al. Orada bir adam var ha.
Ne yapayım, şu cama bak ya. Saldım ben.
Hadi. Aa, adamı vurdu. beş versus iki. Oo. Oo. Diyorum orada biri var. Bir saattir diyorum orada biri var var ya.
Op four, last operator standing.
Üst katta adam.
Çok ince vurdu beni ya.
Vurur. Hepsi manyak bunların.
Helal.
Op four eliminated.
Nice.
Mission successful.
Aa çıkmış da vurmuş ha. Görmüyor sola. Ben olsam bıçak atardım.
Aldım kızımı.
Ne olsun? Ben de aldım kızım.
Sen neyi alıyorsun kızını?
I Q kız değil mi abi?
Yüzü gözükmüyor ki onun. İçinden erkek de çıkabilir.
Ya şimdi şu tipe bakınca eşin gözü ile birlikte yani erkek o e, kız olduğunu mu anlıyorsun?
Evet.
Peki abi.
Uzun saçları var bak. Onun?
Twitch erkek mi kız mı?
Kız.
<laughs>
<laughs>
Need to recover the hostage.
Söyleyeceklerim bu kadar. Twitch aslında saçını üçe vurmuş ha. Ben gördüm anası şeysi halini.
Twitch kız değil aslında. Her ikisi.
Değişmiş o ya, şey yapmış. Ben konuştum de Ubisoft'la.
Confirmed. The hostage has been located.
Çift şey yapmış demiştim.
Sonra bir mevzular olmuş.
Çift cinsiyet yapmışlar ya. Çift çift cinsiyet.
Saçını üçe vurmuş onu. Kadınlar tarafında elektrik var. Spam var ha. Bak ölme de yine sonra ace atmayayım yani.
Ten seconds before insertion. Insertion in five seconds.
Spam yoksa yoktur.
Hostage found.
Varsa var. Aa, Twitch'in şeyi ne güzel maskesi. Alsan mı bundan? Çok güzel. Vallahi çok beğenmiş o. Spam var. Sen bak çok tekrar ediyorum, ölme, tamam mı?
Tamam. Drone'u adam hastacın dibine kadar getirdim getirdim.
İşte drop yiyor.
Adam hastacı vurmadı.
Abi kırmayın işte camları ya. Ay ay Sinan abi gördün mü?
Nasıl göreyim lan? Ben sana uzağım.
Aa. Giriyorum ben.
Hostage acquired. Move out. Secure the hostage.
Abi sağdaymış. Görmedim valla. Sen abi nerede biliyor musun? Bak ee, tam arkanda yer var. Tam arkanda böyle küçük bir bölüm var orada. Sola bak. Tekrar sola bak. Orada. O benim ölüm abi. Öldü öldü bak doktor o. Can basıyor.
Orada değil mi?
Sağında. Sağında adam var.
Op four last operator standing.
Çok güzel. Tam arkanda abi. Orada. Doktor solunda. Abi orada temiz. Solda.
Hele.
Bak.
Op four neutralized. Mission successful.
Ben Discord'dan düşüyor muyum sürekli?
Evet.
O zaman bir kapatayım açayım.
Sen niye beni, beni niye dinlemiyorsun?
Tamamdır.
Snap, beni dinlesen var ya nerelere geleceksin de.
Dinlem dinlemiyorsun değil, şey Discord'dan düşüyorum ikidir ya.
Ben senden daha iyi ses. Ben senden daha iyi ses kasıyorum. Bu takip ettim de yani.
Bende sesler yüzde yüz değil.
Ben de kaç bakayım?
yüzde elli benimkiler.
yetmiş altı, on iki, yüz.
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
O en sevdiğim yer. Fuse da atamazlar.
Burayı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum abi. Neyi kastediyorsun? <laughs>
Şurada uçan serçeyi vurmuştum.
Yani orada da infoları ben vermişim yani. Videoyu izlediysen. Sen sadece kendini izliyorsun da. Ben kill montaj çekeceğim ya.
Çek.
Rainbow'da da şeyde de. Ben mesela bugün çok güzel killer aldım. O dördü var ya.
Ten seconds left.
Efsaneydi.
Ben burada duracağım.
Five seconds left.
Ben vuracağım adam ya.
Hostage was not located.
Ne oluyor hayatta?
Öldü.
Vay idiot.
Bizden biri öldü.
Ben de gidip mi? Satış.
Satma.
Ya ben satar mıyım ya? Kimlerle oynuyorum ya? C dört, C dört, Mira, C dört. Cedos aslında iki kişi alacak ha.
Adam geldi.
Nerede?
Advised, Op four has visual on the hostage.
Burada. Çok hızlı geldi ha. Çok hızlı koştu.
Abi gel içeride adam. İçeride gir gir gir. Gir. Bak iç abi işaretledim.
What the heck diyorum. What the heck. Bu adam var ya, sana yemin ediyorum speed attı.
Ya benim girdiğim gibi giriyor işte adam. Görmüş benden.
Oo nasıl vurmuş abi beni. Oha.
Benim girdiğim gibi girmiş, gördün mü?
E S L oyuncusu mu oğlum bu?
Ben de
Hostage captured by Op four.
Ya kim E S L ya? Kim E S L bana söyle ya. yüz kırk üç level. Kim o ya?
Gelsin kapışak.
Failed. Hostage has been extracted.
Tiplere bak. <laughs>
Aynısını ben yapacağım abi. İyi izle. Aynısını yapacağım. Verin I Q'yu. Ver I Q'yu abi. Aynısını yapacağım.
Adam şuradan şuraya bir saniyede geçti ya.
Çok
Benim var ya şeyde ekranda gözükme, <laughs> gözükmedi adam o derece.
iyi izle.
Oğlum niye gaza geliyorsun sen hemen?
İyi izle.
Niye gaza geliyorsun hemen?
Gaza gelmiyorum. Adamdan daha iyi. Bu bir gerçek. Demin de ben girdim. Okay. Why not? Niye kötü? Ne diyor? Niye? Niye olumsuz? Niye not? Niye not ne demek ya?
Need to locate the hostage.
Tamam. Sesi kastık abi yukarıda. Buranın üstü.
En üstte abi.
Confirmed. The hostage has been located.
Drone'u patlatacak adam ya.
Cross kapanları var. Cross kapanları var. Hemen atlamayın atlayıcı. Adam çıktı mı oyundan? Yok, çıkmamış.
Ten seconds before insertion. Five seconds to go.
Onun karakterini bulun bana ya. Watching'i bulun. Şeyi, watching diyorum. Pistolü.
Hostage located.
Çıkın abi.
Gaza geldi ya.
Çık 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 çık. Vur kamerayı. Aferin. Çıkın abi, çıkın ya. You have been spotted. Spotlasın. Göre göre gireceğim ben. Adam eşimi vuracak bak. O beni vurabilir mi? İdiot.
Yalnız ölürsen gülerim söyleyeyim.
Kırmayın da camları, güzelce bir vurayım adamları. Sen abi dur, gitme sen. Arkada takıl sen. Mira deli mi var? Mi, e, Twitch.
Hadi abi.
Aa, burada da delik var, çok güzel. Var ya, bilerek yapmadıysa ben bir şey bilmiyorum ya. Kırdı, kırdı, kırdı. C dört, C dört. Tamam, bura temiz mi?
<laughs> Abi içimden bir şuradan adam çıkacak diyor ya. Şuradan.
Abi orada kimse yok. Gitmez. Bir tanesi sağ odada. Aa! Beni pistol vurdu.
Evet. Ya gaza gelirsen öyle olur oğlum.
Abi bir tanesi de or bak tam altında. Tam altında bak. O camda.
Ben biliyorum abi bak birisi oradan çıkacak diyorum.
Twitch shot, Twitch shot, Twitch shot, shot, Twitch. Abi işaretlemiyor salak ya. Nerede? Tam alt, tam sağ altında. Tam sağ altında abi. O Reinforce'un arkasında. Reinforcement behind.
Reinforcement behind.
E, fire, fire.
E, fire, fire, Kapitan fire.
Kapita fire. Baba vuracak kapita.
One Op four remaining.
Helal.
Helal la oyuncu.
Bana mı dedin abi?
O adama.
<laughs>
<laughs>
Alın hastayıcı kaçın ya. Abi Frost trap, Frost trap.
Frost trap, frost trap.
Frost trap.
Frost trap.
Frost trap.
Frost trap.
Kapita kap. Ay salak vay. Çok güzel.
Ah be ben alıyordum lan.
Op four neutralized. Mission successful.
Hızlı olan kazanır abi.
Tüh.
Bak birinci kim?
Ben alıyordum ya.
Ee, alıyordun ee.
Ya pistol seni ne vurdu? <laughs>
<laughs> Güzel oldu.
Dedim sana gaza gelme dedim. Yok.
Şimdi onlar düşünsün. İstek atayım mı ona? Videodan bana ismini bul da onu bir V S atak.
O silver oldum. Neyse videoyu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.